Turkish Voice of Canada, Kanada'nın Türkçe sesinde yeniden birlikteyiz. Bugün üç Aralık iki bin yirmi bir Cuma. Yolculuk planlayanlar, yakınları yakında yolculuk yapacak olanlar. Kötü sürprizlerle karşılaşmamanız için birkaç önemli ek bilgi vereceğim size. Aa, çok kolay bulabileceğiniz bilgiler değil, Kanada'nın resmi sayfalarında bile böyle aralara sıkışmış bazı şeyler var ki dinlemeniz iyi olur diye düşünüyorum. Arkasından hızlı bazı haber başlıklarım var ve önce Başbakan çocukları çikolata ile nasıl kandırdı? Kandırdı tırnak içinde. Evet, İrep Çakır'la Türkçe Haberler başlıyor. Başbakan Justin Trudeau bu sabah canlı yayınlaydı çocuklarla birlikte. Konu aşı. beş on bir yaş arasına aşı onaylandı. Büyük bir kampanya götürülüyor ama bir tarafta ana babaların, ebeveynlerin soruları var. Onca ciddi soru. Öbür tarafta çocukların da soruları var. Başbakan Trudeau ben bu işi bir el atayım dedi herhalde. Bu yayına çıktı. Bu yayın aslında bir vakfın düzenlediği yayındı. Vohra Miller Vakfı. Ee, bu vakıf diyor ki yer kürenin ve üzerinde yaşayan insanlar için, insanların sağlığı için çalışıyoruz biz diyor. İşte bu vakfın canlı yayınında çocuklarla birlikteydi Başbakan Trudeau ve bir de uzman olarak, gerçek uzman olarak doktor vardı, Doktor Şarkavi. Şimdi bu yayından e, çok kısa dört video kestim, hazırladım size. Onları aktarmak istiyorum. Onları gösterdikten sonra da tabii ki bununla birlikte de e, yorumumu da aktaracağım. Ama önce şu bilgiyi vereyim. Başbakan Trudeau bugün çocuklarının en küçüğü olan yedi yaşındaki Hadrian'ı aşıya götürüyor. Bu öğleden sonra Hadrian çok heyecanlıymış ama ben ona çikolata sözü verdim. Heyecanı o yüzden rahatlık, heyecanla bekliyor öğleden sonrayı dedi bu sabahki canlı yayında Başbakan Trudeau. Şimdi işin ciddi tarafına da geleceğiz. Önce size e, ilk videoyu izleteceğim. Bunun birazcık başlığı aman aşılarımız güvenli. Dinleyelim.
Uh, are safe. Uh, and I know that because doctors like Sharkawi and others have, uh, like Abdu, have, have reassured me about it. But I'll, I'll turn to him for the question on, on side effects and uh, reinforce the safety. Abdu, go ahead.
Yeah, great question, uh, Bryn. Uh, I think the Prime Minister hit it on the head very nicely there. Um, when you worry about side effects, we're talking about things like a sore arm uh, that will probably go away in a few days. You might have a little bit uh, of fatigue and you might feel just a little bit run down, but that'll fade generally within a few days. And like the Prime Minister says, COVID is much, much worse, even though it may be less serious in kids in general. It can be very serious. And when it is, then it can really lead to some serious problems. And don't forget, you can spread the virus to other people as well. So getting the vaccine is the right thing to do, not just for yourself, but for everybody else.
Uh, are safe.
Uh, and I know that because doctors like Sharkawi and others have, uh, like Abdu, have, have reassured me about it, but I'll, I'll turn to him for the question on, on side effects and uh, reinforce this.
Şimdi bu bölümde aslında Brin'in, aşağıda Brin ve ablasını görüyorsunuz ya, işte Brin'in sorusu üzerine verilen cevaptı. Ee, doktor yani Trudeau evet aşılarımız güvenli cevabını verdi.
Abdu,
Yeah, great question, uh, Bryn.
Doktor Sharkawi topu aldı ve yan etkisi konusunda çocukları rahatlatmaya çalıştı.
I think the Prime Minister hit it on the head very nicely there.
Ee, çünkü çocuklar bana ne olacak diye soruyorlardı.
Um, when you worry about side effects, we're talking about things like a sore arm uh, that will probably go away in a few days.
Küçük Brin'in sorusu buydu. Dedi ki Doktor Sharkawi, biraz kolunuzu sızlatabilir, biraz yorgunluk hissedebilirsiniz ama birkaç gün içinde kendinizi çok daha iyi hissedeceksiniz.
You might have a little bit uh, of fatigue. You might feel just a little bit run down, but that will fade generally within a few days.
Covid bu aşının size hissettireceklerinden çok daha ciddi çocuklar temasındaydı.
And like the Prime Minister says, COVID is much, much worse, even though it may be less serious in kids.
Şimdi sizin için seçtiğim öbür videoyu hemen dinleteceğim.
Through this, and even, even you know, obviously, uh, keeping kids safe from COVID, even though it's, it's perhaps not as prevalent in kids or not as serious in, in kids in general. Uh, like the doctor said, uh, when it does happen, it can be devastating. But also, you know, encouraging kids to be doing everything they can to protect their grandparents, protect, uh, people in the community who are vulnerable, protect our health systems from getting, uh, overwhelmed. Uh, it's never too early to, uh, to encourage, uh, our kids to look out for their neighbors and look out for each other.
Burada da Başbakan Trudeau bir babayı, aşağıda sağ alt köşede gördüğünüz bir baba, onun sorusu üzerine babayı aşının gerekliliği konusunda ikna etmek üzere e, tanıtım propaganda konuşmasını yapıyor, rahatlatmaya çalışıyor.
And the best thing is making sure that everybody can gets vaccinated. And even, even obviously, uh, keeping kids safe from COVID, even though it's, it's perhaps not as prevalent in kids or not as serious in, in kids in general, uh, like the doctor said, uh, when it does happen, it can be devastating.
Şöyle diyor, aslında ana fikri de şu: çocuklarımıza böylece herkesi korumak adına neler yapabileceklerini öğreteceğiz. Yani aşı olmayı e, bir toplumsal sorumluluk olarak ve çocukların eğitiminin de bir parçası olarak bir farklı boyutuyla ortaya koyduğu bir soru cevap bölümüydü.
But also, you know, encouraging kids to be doing everything they can to protect their grandparents, protect, uh, people in the community who are vulnerable, protect our health system.
Şimdi üçüncü, üçüncü enteresan, üçüncü de korkan, çok korkak bir korkan bir ufaklık vardı. Onu sizin için hazırladım. Ee, ufaklığın adı Jackson.
Uh, it's never too early to, uh, to encourage, uh, our kids to look out for their neighbors and look out for each other.
Ee, Jackson çok korkuyorum, acıtacak mı diye sordu. Onun sorusunun cevabı da şöyle geldi.
That much fun. Uh, but, uh, I know, uh, I promised my kids treats, uh, after they got their vaccines. Uh, but mostly, uh, what's important is it's just a little moment, uh, that is, that is, uh, a pinch. And then you are so much safer afterwards. Uh, you're gonna be able to do so many more things without being worried, without your parents being worried. Uh, that it's one of those moments where, uh, you have to be brave and just say, I'm gonna do this 'cause it's the right thing to do. Uh, we all have to get asked to do things that we're not crazy about doing, whether it's cleaning up our room, uh, or, uh, or, or eating food we don't like, but, uh, it's on our plate and we have to. Uh, this is one of those things, uh, that yeah, that I know Jackson and, and all, all the other kids, you're gonna be able to just breathe and, and, and you know, squeeze your stuffy or squeeze your mom and dad's hands while you, while you get it. It'll be over in a second, uh, and then, uh, So much will be better uh, that I know uh, I know you're able to do it. I know all the kids out there are gonna be uh, brave and do their part.
Şimdi <laughs> yani Trudeau şöyle anlatıyor, dinlediniz.
So many people uh, have done their part through this pandemic.
Şöyle küçücük bir çimdik hissedeceksin, sonra her şey yoluna girecek.
This is something that you can do safer
Hani yapmayı sevmediğin ama yapman gereken şeyler gibi odanı toplamak, tabağındaki yemeği bitirmek falan var ya, onlar gibi bir şey düşün diyor.
Uh, but uh, I know uh, I promised my kids treats uh, after they got their vaccines.
Ama derin bir nefes alıp yapacaksın, cesursun, yaparsın koçum.
Uh, but most, what's important is it's just a little moment uh, that is that is uh, a pinch, and then
İşte bu şeklinde, bu şekilde, bu tarzda bir yaklaşım getirdi Başbakan Trudeau aşı işine çocuklara. E, valla e, Jackson'ın çok da fazla endişelerini şey yapabilmiş değil ama bir taraftan hani o ev işleri zorunlu olduğu şeyler gibi yaklaşırken öbür tarafta da çikolata çikolata diye bastırıyor.
uh, you're gonna be able to do so many more things without being without the parents being worried. Uh, that it's one of those moments where uh, you have to be brave and just say, I'm gonna do this because it's the right thing to do.
O da çünkü sevdiği şeyler. Şimdi son bir soruyu daha paylaşacağım.
Uh, we all have to not crazy to do, whether it's cleaning up our room, uh, or, uh, eating food we don't like, uh, feel like we have to.
Ee, orada da Elena'nın sorusu vardı. Fransızca olarak sordu Elena. Onun sorusu da aslında haklı diğer sorulardan biriydi. Peki ben diyelim ki e, aşımı oldum, artık aşımı olduğum için maskemi çıkartabilir miyim diye sordu.
This is one of those règles dans nos vies qu'on n'avait pas il y a quelques années, de, de porter des masques, de garder les distances, de, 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 de se laver les mains très souvent, euh, et même de se faire vacciner.
En haklı çocuk sorularından biri değil mi?
La réalité, c'est que toutes ces choses sont des éléments et, et des protections supplémentaires. Oui, la vaccination, ça va te protéger énormément, mais il faut quand même faire d'autres choses pour se, se garder protégé. Donc, oui, il va falloir continuer de porter un masque.
Hemencecik özetleyeyim.
Euh, oui, il va falloir continuer de, de faire attention avec
Trudeau Elena'ya dedi ki aldığımız bütün önlemler aslında bu zamana kadar yaşadığın, hani daha önce hiç görmediğin şeyler ki çocuklar ne gördüler ki zaten.
faire, mais euh, les, euh, c'est, vous êtes protégé avec le vaccin.
Ee, yani kaç senelik hayatları vardı ki şu andaki beş çocukları, beş yaşındaki çocukları düşünün.
Just to answer quickly in, in English, règles dans nos vies qu'on n'avait pas il y a quelques années, de, de porter des masques, de garder les distances, de, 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 de se laver les mains très souvent, euh, et même de se faire vacciner.
Neyse, bütün senin hayatında önlem olarak gördüğün bu şeyler ek önlemlerdi. Ama aşı bunların arasında çok büyük koruma sağlayan çok önemli bir şey. Ama devam edeceğiz maske takmaya tatlım dedi.
La réalité, c'est que toutes ces choses sont des éléments et, et des protections supplémentaires.
Böylece daha iyi korunmuş olacaksınız diye vurgusunu yaptı. İşte böyle bir canlı yayında şimdi tabii ki aslında bu canlı yayın sırasında alt tarafta da gelen gördüğünüz çok iyi sorular, sağlam sorular vardı.
Oui, la vaccination.
Ne yazık ki e, bu soruların hiçbirine cevap verilmedi. Hani başlangıcında yayının çok verimli bir tartışma olacağını umuyoruz diye girmişlerdi. Ama tartışma dediğinizde aa, yani bilim dediğinizde, bilimsel de getireceğiz dediğinizde bilim soru sorarak başlamaz mı zaten? Hani bu daha önceden planlanmış olan belli ki e, bu sorularla çocukların karşısına, hatta ana babaların gerçek kaygıları, düşünceleri ve sağlam, yani sağlam bilgilerle karşısına çıkılması gereken sorular olan bireylerin karşısında bu birazcık çocuk tiyatrosu gibi kaldı aslında. Çünkü asıl hiçbiri soruların konuşulmadı. Hani çiçek böcek diye bakabiliriz. Tabii ki Trudeau her zamanki gibi çocukların sevdiği, anladığı kelimeleri seçiyor. E alışkın, kaç tane çocuğu var.
Ee, ancak sonunda yani öyle bir noktaya geldi ki çocukları gerçekten çocuğunuzu siz bir çikolatayla güzelce ikna edin, ondan sonra da aşıya götürün. Yani verilen mesaj bu noktaya geldi. Oysa bu noktaya gelmemesi lazım. Tabii ki çocuklar için bir sevimlilik abidesi diye bakılabilir ama bu kadar ciddi soru varken ve beklerken böyle net cevaplar ve hatta sayılar, rakamlar, inanır mısınız kırk beş dakikalık bu canlı yayın içinde, e, bu arada yönetici olan, e, moderatör olan kişi de vakfın başkanı, kurucusu aynı zamanda Sabrina Vohra-Miller. Neyse onunla birlikte doktorun da vesaire verdiği tek elle tutulabilir sağlam bilgi, hastanede Covid tedavisine alınan çocukların üçte birinin daha önceden sağlık sorunu olmadığı bilgisi. Yani bilimsel olarak sadece böyle bir şeyin üzerinden çıkarılaraktan bu e, açıklamalar ortaya getirildi. Eksik olduğunu düşünüyorum. Tabii ki çocuklar için bazı soruların cevaplarında daha böyle sakin bu tarzda belki çikolatalı çikolatalı vermekte fayda vardı. Ama oldukça eksik bir yayın olduğunu düşünebilirim. Yine de paylaşmak istedim. Kanada'nın en azından federal hükümet olarak çocuklara aşıya bakış açısını birebir size yansıtması, yansıtması açısından. Şimdi Ee, hemen diğer aşıya geçiyorum. Başlık, pardon, diğer başlıklara geçiyorum. Hızlı hızlı söyleyeceklerim var demiştim. Aşıdan başladığım için e, önemli de olduğunu düşündüğüm bir şey söyleyeceğim. Ulusal İmmünizasyon Danışma Komitesi var ya, N A C I yayınlarımdan gayet iyi biliyorsunuz. Bu sabah önemli bir rapor yayınladılar ve altını çizdikleri bazı cümleler var. elli bu boosterlarla ilgili, yani hani destek aşı, hatırlatma aşısı, e, direkt üçüncü dozda diyebilirsiniz. elli yaş üstündeki bireyler için, e, sağlık çalışanları için, kolay etkilenebilen topluluklar ve yerli halklar için ve toplu yaşam alanlarında yaşayanlar için booster, yani destek, yani hatırlatma ya da üçüncü doz aşı kuvvetle öneriliyor. Şu anda zorunluluk haline getirilmedi dil açısından, kuvvetle öneriliyor diyor. Arkasında öneriyoruz diyor N A C I. Ee, arkasından da, çünkü biliyorsunuz N A C I'yi kuralları, yani bu danışma komitesi gibi söylüyorlar. Arkasından da bu e, federal hükümetin aldığı bir e, işte öneri durumuna geliyor ve çok rahat kurallaşabiliyor. on sekiz kırk dokuz yaş arasındakilere de ikinci dozun üstünden en az altı ay geçtikten sonra üçüncü dozu yaptırın diye öneriyor. Şimdi bu önerileri de daha çok duyacağız ama bu raporda benim arada yakaladığım çok önemli bir cümle vardı. Bakın diyor ki N A C I komite üçüncü doza booster, yani destek dozu, işte hatırlatma dozu deyin, Demeyeceğiz biz. Bunu primary set'in, yani başlangıç iki dozluk serinin devamı olarak yaklaşmalıyız. Bizim yaklaşımımız bu yönde. Bu iki dozla başlamış olan başlangıç serisinin bir devamıdır. Ve aynen şunu söylüyor. Bu konudaki yeni göstergelere ve kanıtlara bakıyoruz. Üçüncü doz olmadan tam aşılı sayılmayabilir. Yani tam aşılı, fully vaccinated terimi için üçüncü doz gerekli olabilir. Aha, bu her şeyi değiştirebilecek olan, bütün kuralları, seyahatleri, onları bunları, her şeyi değiştirecek olan bir terim değişikliği olabilir. Yani N A S I'nin üzerinde oynadığı bir kelime arkasından bütün yaklaşımın değiştiği, üçüncü dozunda zorunlu olduğu tam aşılı sayılmanın üçüncü dozla gelebileceği bir kural haline gelebilir ki bu şu anda biraz diken üstü yaptı beni ve o yüzden paylaşmak istedim. Bu arada şöyle bir şey de var. Sağlık, e, bulaşıcı hastalık uzmanları, hem doktorlar hem de insan hakları dernekleri, e, bu derneklerin yöneticileri Kanada'ya uyarı yapıyorlar. Seyahat yasakları getirmek yerine küresel aşı eşitliğine katkıda bulun. Dünyaya gönderdiğin sayıların, e, aşıların sayısını arttır. Güçsüz ekonomilere destek olmaya devam et. Daha çok aşı göster, gönder, aşı üretimini destekle ve bir de ilaç şirketlerinin aşı formüllerini açıklamalarına mutlaka destekle. Ancak böylece herkesin iyiliği için çalışmış olur Kanada diyorlar. Ee, bu da yarı siyasi e, bir başlık. Şimdi çok farklı bir şey göstereceğim size. Hemen. Aa, bir dakika. Evet, işte burada. Kim hesabını verecek? üç yaşında. Bakın üç yaşında Dali annesiyle birlikte e, Branson, e, Jenna Bardarson, Bardarson. Jenna Bardarson'la birlikte Dali e, gidiyorlar. Manitoba'dalar. Manitoba'da e, Brandon'da Keystone Center var. Bu merkezin içinde de işte e, oranın, yani eyaletin en önemli tabii ki e, en işlek aşı merkezi var. Buraya grip aşısı olmaya götürüyor anne üç yaşındaki Dali. Fakat grip aşısı olacağına Dali'ye Covid aşısı vuruyorlar. Üstüne üstlük de büyük dozunu vuruyorlar. Tam doz. Şimdi bu arada annenin de iki dozu var. Ta Ocak ayından önce de yeniden bir üçüncü doz almasına zaten gerek yok. Ve ne oluyor? Ateş başlıyor, baş ağrısı başlıyor. Ee, şimdi bu merkez, aşı yapılan yer olayı anlar anlamaz ki işin tek iyi yanı çok çabuk anlamış olmaları, aileye ulaşıyorlar ve e, böyle bir yanlışlık yapılmış olduğunu söylüyorlar. Ama bu kadar. Ya yani daha bu hafta yaptığım diğer yayını anlatın. Kim hesabını verecek dozu, e, tarihi geçmiş aşının diyorduk. Bakın üç çocuk, üç yaşındaki çocuğa Tam yetişkinlerin dozundan aşı yapılıyor. Yani zaten o yaşa aşı onaylanmamış. Ee, annenin babanın bu konuda isteği olup onayı olup olmayacağı belli değil. Üstelik de yetişkin dozu yapılıyor. Hesap vermek için de gene aynı Sina Çopur'un vakasında olduğu gibi kimse devreye girmiyor. Anne diyor ki tamam bana bunun olduğunu söylediler ama kimse kalkıp bu hatanın nasıl gerçekleştiğini, ne olacağını anlatmıyor. Şimdi ne oluyor? Ee, birkaç gün aslında ateş ve baş ağrısı çekiyorlar. Hatta küçük Dali aşının üzerinden birkaç gün sonra kusuyor da. yirmi dört yaşında, yirmi dört Kasım'da olmuşlar bu aşıyı. E, bu arada anneye de yapılıyor, anlamışsınızdır. Bu yirmi dört Kasım'dan beri bugüne kadar da hala bir yetkili böyle bir hatanın nasıl gerçekleşmiş olabileceğine dair gerçek bir bilgiyi paylaşmıyor. Hesap veren kimse yok. Hesap vermeye niyetli, istekli de kimse yok. Bu ailede ortada. Şimdi anne diyor ki e, grip aşısı için bile gittiğinizde aman ne olur on kere kontrol edin, emin olun size doğru aşıyı yaptıklarından. Sağlık çalışanlarının çok yorgun olabileceğini anlıyorum ama böyle hatalar tehlikeli demiş. Valla fazla anlayışlı bir ton bence. Ee, bunun üzerine Manitoba'nın Halk Sağlığı Başkanlığı'ndan da bir açıklama geldi ama yalnızca yazılı bir açıklama. Ee, Şöyle diyor, böyle ilaç hataları nadir olur ancak olabiliyor. Bakar mısınız? Ebeveyne bilgilendirme yapıldı, risk düşük. Böyle kısa bir açıklama ve bu arada aşıyı yapan kişiyle de araştırma yapılmış. Bakın soruşturma demiyorum, bir araştırma yapılmış ve e, hatasının hemen farkına varıp süpervizörüne aktardığı için ceza almayacakmış. E, peki kim hesabı verecek? Ne oldu? Bunun devamında o çocuğun sağlık durumuna kim bakacak? Her şey ortada. Çok büyük sorun. Bence bu sorunlar e, yasal sorunlar haline de gelecek çok yakında bu tür hatalar diyorum. Şimdi sizi başlıktaki dikkat kötü sürpriz yaşamayın bölümüne götürüyorum hemen. Evet, şimdi çık işin içinden çıkabilirsen noktasında olduğumuz bir yer var. Bakın arkadaşlarım var ülke dışında olan. Tatildeler ya ülke dışındalar. Gelecekler. Arkadaşlarım var, tatil planları yapıyorlar. Buradan gidecekler. E, izleyicilerim var. <laughs> Sizler varsınız. E, te, seyahat planları yapıyorsunuz. Belki yakınlarınız gelecek gidecek. Ama ortada seyahat kuralları ile ilgili tutarsız bilgiler var. Hem de Kanada'nın kendi resmi sayfalarında. Bakın karşılaşacağınız bir iki bir şey var ki size kötü sürpriz olmasın. Onun için çok ayrıntılı anlatıyorum. Ama bu arada bakın her şeyi seyahatlerle e, ya da kural değişiklikleriyle her şeyi her yayında en baştan anlatamam. Yani bu düzenli izleyicilere çok büyük haksızlık oluyor. Lütfen eğer bu konularla ilgileniyorsanız düzenli olarak takip edin. Haberdar olabileceksiniz ve bilgileri birbirinin üzerine koyabilirin. Her seferinde ben al baştan yapamayacağım. Daha önce aktardığım bilgilerin üzerine gelen ek bilgiler onun için. Şimdi bu bilgi de on iki yaş altı çocuklarla ilgili e, aslında hiç de normal başlıklarda göremeyeceğiniz ana sayfalarda bir bilgi. Çünkü on iki yaş altı normalde aşılı ana babasıyla birlikte rahatlıkla Kanada'ya giriş yapabiliyordu, değil mi? Aa, pat diye bir şey girildi. Bakın ben size bunun şimdi fotoğrafını da göstereceğim.
Règles dans nos vies qu'on n'avait pas il y a quelques années, de, de porter des masques, de garder les distances, de, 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 de se laver les mains très souvent euh, et même de
Hop, buralardan çıkalım. Önce bir saniye. Başbakanı da oradan alalım. Artık size hemen bu e, aynı aynı tarihte güncellenmiş olmasına rağmen e, Kanada'nın resmi sayfalarından iki ayrı linkle girilebilen yerde karşınıza çıkan şey burada. Ve burada diyor ki çocuklar için eğer Ha, on iki yaş altı çocuklar yanındaki ebeveynleri tam aşılı olsalar bile girdiklerinde, yani giriş öncesinde testlerini yaptıracaklar, P C R'larını, bunu biliyoruz. beş yaş üstünde zaten gerekli P C R ama hem gelişlerinde hem de geliş sonrasındaki sekizinci günlerinde de test olacaklar diyor. Bakın, evet. Bu e, ancak ve ancak son e, gelişinden yüz seksen dört, yüz seksen gün öncesinde eğer e, pozitif, Covid pozitif olduysa o zaman bundan muaf. Tek muafiyet bu. Bakar mısınız? Durup dururken karşımıza bir de e, on iki yaş altı için hem geliş hem de sekizinci gün testi çıktı. E, neden önemli bu? Tabii ki insanların seyahat planlarını pat diye etkiliyor. Arkadaşım Bahamalara gidiyordu. O keyifle güzel bir plan yapmıştı. Oradan da Disney World'a geçecekti. Pat diye bu linki yolladım ona. Yeter artık dedi. Neyin nasıl değişeceğini bilmiyorum İrep. Vazgeçiyorum dedi. Ee, ve tatillerini iptal etti. Ee, çocuğu altı yaşında onun ve şu anda hani daha pat diye test kuralı değişti. E ondan sonra başka nelerin de değişeceği belli değil. Ben bu işin altına girmiyorum diye güzelim tatil planından vazgeçmiş oldu. Şimdi e, burada tabii ki Bahamalar üstü böyle <laughs> Disney yapacak demiştim ya. Hem bu test, bakın önemli, çocukların girmesi gereken test, ama bununla ilgili Amerika sınırında da, Amerika ile ilgili de daha doğrusu çok önemli bir gelişme var. Onu aktaracağım. Onu aktarmadan önce Kanada ile e, yani bu çünkü benim Valerie'nin, Val'in e, kararını değiştirmesinde de etkili olmuştu. Size kötü sürpriz yaşamamanız için olan şu şeyleri kısaca özetleyeceğim yeniden. Bakın Kanada'ya girişte, yani Kanada'ya zaten aşılı olarak gelebiliyorsunuz. Hani bu ortada, ama Kanada vatandaşı ve P R sahibiyseniz evinize dönme hakkınız olduğu için size verilmiş olan, anayasayla da tanınmış olan, e, o zaman tabii ki gene geliyorsunuz ama karantina süreçleri var. Bunlar artık oturmuş olan kurallar. Bir de on beş Ocak var. Bakın önceki videolarda takip edin. on beş Ocak'tan itibaren şu anda işte e, gelebilen hani uluslararası öğrenciler vesairelerde değişiklikler var. Onlara da muafiyet kalkıyor. Yani e, muaf oldukları konular kalkıyor. Aşı ne yazık ki böyle bir durumda ve Kanada içinde de aşısız seyahat etmek mümkün değil artık. Neden? Çünkü bir daha söylüyorum ama son kez söylüyorum. Tren istasyonuna seyahat yani şehirler arası ya da eyaletler arası yolculuk yapmak istiyorsanız havaalanına ya da tren istasyonuna aşı kartlarınızı, aşılarınızı göstermeden giremiyorsunuz. E giremedikten sonra da zaten ne uçağa ne trene binebiliyorsunuz. Dolayısıyla da uçamıyorsunuz. İş bu noktaya gelmiş durumda. Bakın bu konuyla ilgili bu programın, bu videonun açıklama sayfasında linkleri vereceğim size. Ee, hem bu e, seyahat koşulları ile ilgili hem de bana yüzlerce bazen günde gelen mesaj var. Onlar arasındaki ben bütün kendi hayat hikayesini anlatıp peki ben girebilecek miyim diyen, denenler için, diyenler için koyduğum bir link. Bu linki yeniden bu açıklamaya koyuyorum. Bu linkte ne var biliyor musunuz? Girdiğiniz zaman böyle tıkır tıkır bir iki soru var. Bütün koşullarla şu musun, bu musun işaretliyorsunuz, işaretliyorsunuz. En sonunda Kanada'ya girip giremeyeceğini size gösteriyor. Kanada'nın resmi sayfalarından en doğru, en sağlam kaynak. Bunu da bu açıklama bölümüne bırakıyorum bu linki. Lütfen siz de tanıdıklarınız da bundan faydalansınlar. Her videonun açıklama bölümünde bu çeşit çok önemli bilgileri bulabileceksiniz. Lütfen takip edin. Şimdi bu arada Amerika Birleşik Devletleri'ne geliyorum. Bu çok ani bir değişiklik oldu ve çok kritik. Yani e, Amerika Başkanı Biden özellikle birazcık e, şeye bu omikron konusuna da daha böyle e, sakin yaklaşmıştı dedik ya, e, yepyeni bir karar aldılar e, ve Amerika'ya girişlerde pazartesi sabahı, yani pazartesi sabaha karşı on iki var ya, hani ki geçer geçmez on iki sıfır bir A M'den itibaren doğu saatiyle e, yirmi dört saat öncesinde yapılmış bir testle girebileceksiniz Amerika'ya. Ve bu Amerika vatandaşları vesaire herkesi kapsıyor bu kural. Amerika'ya giriş yapmak için uçağa binişinizden yirmi dört saat önce, maksimum yirmi dört saat önce yapılmış olan test sonucunu sahip olmanız gerekiyor. Yeri eskisi gibi yetmiş iki saatlik bir test geçerli olmayacak. yirmi dört saatlik testle ancak Amerika'ya uçabileceksiniz. Uçağınızın kalkış saatinden yirmi dört saat önce yapılmış olan test. Şimdi, e, şimdi daha önceki yetmiş iki saatlik test yok dedik ama bu arada ha, e, bizim için önemli olan ne var? Kanada için önemli olan burada gizli kalmak kaydıyla bir kaynak şu bilgiyi vermiş, diyor ki bu çok büyük ihtimalle e, Amerika'da şey Kanada'dan ve sınırdan karayolundan gelecek olan kişileri kapsamayacak diyor Kanadalıları. Yani şu anda biliyorsunuz biz zaten Amerika'ya karayoluyla hani test olmadan gidip gelebiliyorduk. Amerika'da istemiyordu, Kanada'da dönüşte istemiyordu. Yeni kuralla birlikte eğer yetmiş iki saatlik bir kısa ziyaretse, ama bu sef-, bunun üzerine de bu yirmi dört saatlik test ayrıca gelmeyecek diye isim vermeyen bir kaynaktan bilgi var. Umarım çok kısa zamanda onaylanır.
Ve işte böyle ben biraz sözleri de uzattım ama arada da önemli şeyler aktardığımı düşünüyorum. Kötü sürprizlerde yaşamamanız için verdiğim linkleri de takip ediyorsunuz bundan böyle. Çocuklarla ilgili yeni gelişmeyi de kenara koyuyorsunuz. Bu arada çok keyifle paylaşmak istediğim bir şey. Ben dün ilk defa benzinde yüz otuz sentim. Evet, bir otuzu gördüm. Ve Eylül'den beri yanılmıyorsam ilk defa depomu doldurdum. Hani çok da ihtiyaç olmuyordu, rakamlara bakıyordum, zıplıyordum, haberlerde de anlatıyorduk ama eh, yüz otuz güzel bir rakamdı. Ben depoyu doldurdum. Darısı gelecek günlerin başına. Ve pazar günü Medic ile T V C Sağlık Kuşağı'nda yeni video yayında olacak. Ee, kaçırmamanızı dilerim. Abonelik linki de bu arada tam burada. sekiz dolarlık, on beş dolarlık, e, abonelikler için işte tıkladığınızda hop aylık abonelik kapısı bu linkten açılıyor. Türkçe haberlerin gücü adına yeniden görüşünceye kadar esen kalın diyorum. İyi hafta sonları.